Oldu mu?
Gel bakalım.
Hadi ne içiyoruz? Espresso, americano, cappuccino, latte.
on iki çeşidi de saymayacaksın herhalde. Ben bir americano alayım.
Ben latte alayım. Ya da flat white olsun.
Bana da bir cappuccino, sütü bol olsun.
E hadi.
Hadi gelin. Arkadaşlar, kahveleriniz hazır. Philips LatteGo beş bin dört yüz serisiyle kahve çekirdeklerini dilediğiniz oranda öğütebilir, kişisel ayarlarınız sayesinde mükemmel kahve lezzetine ulaşabilirsiniz. Philips LatteGo beş bin dört yüz serisiyle en favori kahveciniz eviniz.